Dikkatli ol ince yapma. 10. sınıftan beri kaşlarını ben alıyorum sen hareket etme yeter beni anladın mı lütfen Kayınların kucağına Hindistan cevizi koyunca Mega bizim için artık yabancı biri olacaksın üzülüyorum <laughs> sana. O da bana kaldı ne de olsa gidiyorsun artık bu evden gidiyorsun değil mi ama babaanne söylesene. <laughs> Aynen öyle canım e, sen de az değilsin seni de göndereceğiz. E, zarfları kontrol et. Tamam tamam. Neden durdun? Devam etsene. <laughs> tamam. Dün geceden beri sanki biri bizi izliyormuş gibi bir his var içimde ama neyse. Ah anne. Ne? Adak için malzeme almayı unuttum. Şimdi ne yapacağız? Olamaz <laughs> ya. Neden işte. bu kadar unutkansın? Ama mayura... dinle canım. Adak için tatlı bir şeyler alır mısın dışarıdan? <Gülüyor> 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 anne kundan barfi de seviyor. Ondan da alalım olur mu? Oh oh <laughs> Şuna bak <laughs> Sakın hanımefendinin söylediklerini almamazlık etmeyin Yoksa pişman olursunuz <laughs> Aman e kızmasın canım. Şu kızına tamam. baksana Görüyor musun Nasıl da düşünüyormuş kocasını İnan bana kızım Megadan hemen sonra Onu da evlendireceğiz Tören için tüm eşyaları almayı unutmayın Anladınız mı Bakın hepsini kontrol edeceğim ya, ha. yemekler hazır mı oldu mu? Neredeyse bitti. Ha? Başka bir şey ister misiniz? Ha? Bakın, bugün çok özel bir gün olmalı, tamam mı? On karın en sevdiği yemekleri hazırlayın. Çünkü bugün oğlumun günü. Günaydın efendim. Günaydın anne. Mutlu. Günaydın. Piyuş'la konuştum. Bütün işleri bir kenara bırakıp evinizle ilgilenecekmiş. Yakında biter. Sana çok saygı duyduğunu söyledi oğlum. Mahkemesi bitsin gelecekmiş. Tamam mı? Ermi hiçbir zaman unutma, aşk gibi kuşlarda eser tutulamaz. <laughs> Günaydın oğlum. Şey, günaydın günaydın baba Hı? oğlum Dün gece yaptıklarım için ben senden şey... Sana bir özür borçluyum baba. Dün gece için. Ama gerçekten mahcupsan... Lütfen biraz değiş. Burada ailemiz için çalışıyoruz. Korona nedeniyle birçok iş yeri kapandı baba. Ama biz hala çalışıyoruz. Bana güven lütfen. Bak gelinin de geliyor. Eğer böyle davranırsan neler düşünür, neler? Anladın mı baba? Lütfen biraz kendine gel. Mayura için dünyadaki en iyi kayınpeder olmalısın baba. Günaydın efendim. Bayan Mayura şimdi evden çıkıp pazara gidiyor. Ne oldu? İşlerim var, geri döneceğim. Kahvaltını yapsaydın, bir lokma bile yemedin. Dün gece kendimde değildim ama şimdi düşününce... ...Omi çok kibirli. Her şeyi kontrol etmek istiyorum. Bu kibir yüzünden hayatı bir gün mahvolacak, göreceksin. Neden Omi hakkında hep olumsuz konuşuyorsun? Bir günde olumlu bir şeyler söylesen olmaz mı? Sadece senin oğlun değil. Benim de oğlum. Onun için endişelenmeliyiz. Anne bana mesaj atarsın olmaz mı? Daha pazara gelmeden her şeyi sıralamaya başladın ama. Bunu getir, bunu al. Evet anne, her şeyi alacağım. Evet evet tamam. Vay canına. Şu temizliğe de bak. Başkan pazarımı ziyaret edecek. Nedir böyle? Nasılsınız efendim? Çok iyiyim. Biraz domates istiyorum. Tamam. Balkabağı da var. Senden başka hiçbir yerde balkabağı bulamıyorum, biliyor musun? Evet, öyle kızım. Hemen vereyim sana. Zaten bu korona yüzünden evden de çıkamaz olduk. Bütün alışverişi buradayken yapayım, halledeyim bari. Her şey de çok pahalandı. Bu arada bugün neden pazarı temizliyorlar böyle? Canım ben de çok şaşırdım buna. Bir geldim ki her yer tertemiz. Şu etrafa bir baksana. İlk defa bu kadar temiz görüyorum pazarı. Korona yüzünden herhalde. Neredeyse çöpe basacaktım ama daha adım atmadan biri hemen çöpü aldı. İnanabiliyor musun? Bence işe iyi yanından bak kızım. Ya temizlenmeseydi ha? <laughs> Thanks for Mayura tavus kuşu demek. Seni ormana götürelim mi? He? Böylece dans edebilirsin. Onlara sakın aldırma. Hep böyle yaparlar. Al hadi. Tamam. Ben de bu adamları birçok kez görmüştüm. Boşver gitsin. <laughs> Doğru söyledin. Ver. Tamam. Hoşça kal. Nereye gidiyorsun Mayura? Eve bırakayım mı seni? Aa, merhaba Bay Onkar. Merhaba. Merhaba. Burada ne yapıyorsunuz? E demek istediğim pazarda. Aa, yoksa bütün bu temizlik sizin için mi yapılıyordu? Hayır. Senin için yapılıyordu. Anlamadım. Yani şey buradakiler için. Ha, anladım. Çok özür dilerim Mayura. Aslında bütün bu temizlik senin için. Yakında her şeyi öğreneceksin. Bu, bu arada yaşanan karışıklık yüzünden yani demek istediğim olanlar için sizden özür dilemek istiyorum. Özür dilemene hiç gerek yok Muyur. Siz gerçekten çok iyi bir insansınız Bay Omkar. Eğer başkası olsaydı o okuldan beni o anda kovmuştu. Teşekkür ediyorum. Benim yanımdayken kimse seni rahatsız edemez Mayur Ayağın iyi oldu mu? Ne? Ayağın. A, evet. Bir şey yok ben çok iyiyim. Bugün yanına evlilik teklifiyle geleceğim ve evlendiğimizde kılına bile zarar gelmeyecek. Bayan Mayura. Neden benimle konuşmuyorsun? Bay Omkar Siz boş verin. Bırakın havlasınlar. Peki. Buraya da sebze almaya geldim. Bir dakika. Sanırım annem arıyor. Kardeşimin düğün öncesi kayınvalidesi gelecekti de. Şimdi gitmem gerekiyor. Görüşürüz. Hoşça kalın. Mayura. Evet. Seni ve arkadaşın bal kabağını eve bırakabilir miyim? <laughs> Hayır teşekkür ederim. Arkadaşımla ben sohbet ederek eve gideceğiz. Görüşürüz. Akşama görüşürüz. Ne? Hoşça kal Hoşça, kalın. Hoşça kal. Hoşça kal Akşam görüşeceğiz. Çok iyi bir avukat olabilirsin. Ama zengin bir kocayı istiyorsan Mayura kadar güzel ve bir o kadar da çekici olman gerekiyor canım benim. Kızınızı Kızın evlendi, evlendi, evlendirmek istiyorsanız, istiyorsanız Mayura'yı nereye sakladın? Evlenmek, evlenmek istiyor, istiyor musun? musun? Koyutelli Koyutel ile evlenmek, evlenmek istiyorsun. istiyorsun. Canım... Şimdiye kadar neler olduysa... Unut gitsin... Artık yeni umutların güneşi doğdu... İnan bana tamam mı? Kundan'a güveniyorum ama... Kaderime güvenmiyorum... Eski yaraların iyileşmesi zaman alacak Mega... Umudunu kaybetme... Her şey iyi olacak... Hı? Umarım kızımın mutluluğu bozulmaz... Peder. Damatlar hazır. Duaya başlayın. Onları güzel bir törenle evlendirin lütfen. Mayura tavus kuşu demek. Tamam canım. <laughs> Doğru söyledin. Hadi tören için gelinleri getirin. Efendim özür dilerim bir, bir daha olmayacak. Lütfen lütfen beni affedin efendim. Mayura kardeşimiz gibidir. Onunla kardeşlik bayramını kutlayacağız. Lütfen efendim bizi evlenmeye zorlamayın. Lütfen size yalvarıyorum. Lütfen efendim lütfen, en azından beni bırakın efendim. Benim hatam ne? Cezalandırılmazsanız bunu tekrar yapacağınızı biliyorum. Ne sandınız? Mayura basit bir kız ve cevap vermiyor. Her şeyi tolere ediyor diye... Onu kaçırabileceğinizi mi sandınız? Ama bilmiyorsunuz. O kız benim mayuram. Efendim, onun kız arkadaşınız olduğunu bilmiyorduk. Sen bizim eniştemişsin. Enişte, bizi bağışla lütfen. O haklı, gerçekten de öyle olduğunu bilmiyorduk. O zaman öğrenmeliydin. Ne kadar da cahilsiniz. Efendim, bütün hata onların. Benim suçum ne ki? Dalga geçiyorlardı ve gülüyordum. E efendim, ben e e Mayura da onlarla dalga geçiyordu. Onlara aptal diyordu, yani onlara gülüyordum. Aferin sana. Eğer Mayura mutluysa gül. Hem de sesli gül. Sorun o değil. Bu çocukların yaptıkları yanlıştı öyle değil mi? Neden izledin? En azından uyarsaydın. Ama sen sessizce izledin. Ve bir şey yapmadın. Şimdi anladın mı beni? Hadi. Gelinleri getirin. Ve düğün başlasın. lütfen efendim, lütfen bizi lütfen. efendim yalvarıyorum efendim lütfen Mayura haklıydı havladınız ben de sizi onlarla evlendiriyorum efendim lütfen yalvarıyorum size bizi affedin ne olur yalvarırım efendim Ben <laughs> bizi affedin lütfen efendim benim de ailem var lütfen efendim beni efendim, affedin efendim. lütfen Beni dinleyin. Eğer hakkınızda bir şey duyarsam veya bana şikayet gelirse o zaman hepinize farklı bir ders veririm. Anladınız mı? Mutlu olun. Düğünü başlatın. Bırakın. Sen benimsin. Sadece benim. Kimsenin sana bakmaya izni Bugün hayatımın en büyük günü. Oğlum Onkar yakında evlenecek. Limonu koydum. Limonu taşla ezmeyi sakın unutmayın. Hepsi oğlum için. Ha? Seni sonsuza kadar benim yapmaya geliyor. Hazırlanma Yura. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.